Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün endeks tarafında satışlar derinleşti. Maalesef bu anlık veri veren bir ekran değil. Anlık veri veren ekranlarıma şu anda uzağım. 10.312'lerde endeks tarafında ağır satıcı baskın bir gün geçiriyoruz. Şimdi Vişne Madencilik tarafında üzerimize bir iş aldık. Bu tarafı elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce tekrar tekrar şey yapmaya çalışacağız. Vişne Madencilik tarafı da dediğim gibi anlık bir ekranıma uzağım. Şu an 128.90'larda gözüküyor. Arkadaşlar şurada bir yayın yapmıştım. Yanılmıyorsam ya 6 Ekim ya 2 Ekim olması lazım. Endeks tarafında kötü bir kapanış yaptığımızı, bu tarafta kısa orta vadede yani ay sonuna kadar diğer hisselere sirayet edebileceğini oradaki yayında maalesef üstü kapalı bir şekilde söylemiştim. 2 hafta önce de %75 nakit, %25 hisse 29 Eylül 2025 katıl topluluk tarafında bir not paylaştım. Maalesef bu taraftan beri borsa tarafı istenileni veremedi arkadaşlar. Şimdi Vişne Madencilik tarafında şurada bir Cypher formasyonu çizmiştik. Hatırlayanlar vardır. Burada risk yönetimi, para yönetimi yaptığımız zaman 1 milyon lirada 38.461 liralık alım yapabiliyordum arkadaşlar. 208.60 38.000 ne kadardı? 461 bölü 208.60 208.60 184 lot. Bakın 185'e tamamlamıyorum. Burada 184 lot bir alım yapıyorum. Alt tuşuna bastım arkadaşlar. Alt tuşuna bastıktan sonra bu tarafta artık hedefi belli, stopu belli bir işlem açıyorum. Fakat bu işi yapan diğer insanlardan tek farkım 1 milyon lira sermayem var. Sermayemin %3.8'i ile işleme giriyorum. Stop olursam zarar edeceğim miktar belli. İşlem hedefine giderse kar edeceğim miktar belli. Yani gün içi FOMO ile değil. Şurada çizdiğim bir Cypher formasyonu var. Buradaki formasyona binaen işleme giriyorum. Canım istediği an oyundan çıkabilme özgürlüğüm var. Aşağılara gelirse elimdeki kadar bir daha ekleme özgürlüğüm var. Veya en kötü senaryo gerçekleşti. İstediğim an oyundan çıkabilme lüksüm var. Arkadaşlar yapıyı izliyorum.
Ben alım yaptıktan bir gün sonra şurada bir tavan açtı. Daha sonra hisse senedinde maalesef düzeltme devam etti. Arkadaşlar burada bakın önemli bir pivot nokta 216 lira 30 kuruş. Buranın altında artık şuralarda yaptığım yayınlarda buranın önemli bir pivot nokta olduğu 199.9'un altında günlük kapanışlarda bu tarafı stoplayacağımı, aşağıda eğer sarkarsa daha iyi bir alım bölgesi bakacağımı, aşağıya sarkmazsa zaten yapacak bir şey olmadığını o zaman yaptığımız yayınlarda konuşmuştuk. Şuradaki yapıyı takip ediyorum. Bakın risk yönetimi, para yönetimi yaptım. İşleme giriş miktarını belirledim. R oranını belirledim. Oyun kurdum. Canım istediği an oyundan çıkabilecek şekilde, canım sıkıldığı an ben bozdum oynamıyorum kardeşim, masadan kalkıyorum diyebilecek şekilde bir işlem açtım. İşlem anlık 5759 lira karda. İşlemi açarken 20.000 lira risk almıştım. Burada bu işlemi kapattığınız takdirde kendi sisteminizi, kendi dengenizi bozarsınız. O yüzden arkadaşlar yapıyı izlemeye devam ediyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Satıcılı bir mumumuz var. Bunun arkasından genelde satıcı hakim mumlar bekleyeceğim. Günlük daha önce belirlediğim pivot noktanın altında bir kapanış gerçekleşti mi? Hayır, kapanış buranın üzerinde gerçekleşti. Eğer buranın altında günlüklerde bir kapanış görürsem arkadaşlar bu tarafı kapatacağım. Ana param 1 milyon lira, 2723 lira zararla buradaki kapanışla beraber işlemi kapatıyorum arkadaşlar. Kaç lotum vardı? 184 lot. Şuraya not aldım. 184 lotum var. Şimdi bu tarafta yapıyı çizdikten sonra aşağıda bir destek bölgesi belirleyeceğim. Eğer buradaki desteğe sarkarsa sattığım lotları bu tarafta geri koyabileceğimi konuşmuştuk arkadaşlar. Bu taraftaki destek bölgesi olarak da koordinat olarak 130 lira 10 kuruşla 118 lira 40 kuruş arasına tekabül ediyor. Buradaki yapıyı izlemeye devam edelim. Yapımız dönüyor. Yapımız dönüyor arkadaşlar. Aşağıya doğru geliyor. Arkadaşlar şurada bir video çektim. Hatırladınız mı bilmiyorum. Umuyorum ben hiçbir zaman alamam. Bakın şurada tavan olarak kapattığı zaman bir video çekmiştim. Umuyorum ben hiçbir zaman alamam. Bu tarafta bakın hiçbir zaman alamam. Şuradaki kapanış sonrası bir şey çekmiştim. Umuyorum tavan tavan devam eder diye konuşmuştuk arkadaşlar. Maalesef bu taraftaki destek bölgesine değdi.
Şimdi arkadaşlar burada borsa tarafında sadece yukarı giderken para kazanılmaz. Maalesef gördüğünüz gibi aşağıya düşüşlerde de para kazanılabiliyor. Şurada sattığım 184 lottu yanılmıyorsam, aynen arkadaşlar 184 lottu. 129 lira 50 kuruştan veya 130 liradan diyelim arkadaşlar. 130 liradan yerine koyduğum zaman çarpı 184 23.920 lira yapıyor. Bu taraftan ne kadar bir bütçe ayırmıştım? 38.000 lira bir bütçe ayırmıştım. Aşağı yukarı 15.000 lira bu tarafta ne yaptım arkadaşlar? Şuradaki düşüşte, buradaki düzeltmede bir kar elde ettim. Bu tarafta artık arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bugün itibariyle yerine koyduğum lotları, 3 aşağı 5 yukarı 130 liralar ortalamalarla, yatırım tavsiyesi değildir. Üstüne basa basa söylüyorum. Yerine koyduğum malı arkadaşlar dediğim gibi artık orta uzun vade bu taraftan elimden geldiğince bu tarafı beklemeye çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. İçeride maalesef çok fazla insan kaldı fakat Ağustos'un birinden beri bu tarafla alakalı yayınlar yapıyorum. Arkadaşlar bu tarafla alakalı yaptığım yayınlarda sürekli söylediğim bir şey var. Lütfen dip ve tepe aramayı bırakalım. FOMO'dan kurtulalım. FOMO kadar bu piyasalarda tehlikeli bir şey yok. Arkadaşlar para kazanmak, para kaybetmek kadar normal bir şey yok. Eğer bu işi içinize sindirdiyseniz, bunu bir meslek haline getirdiyseniz bugün kaybedersiniz, yarın kazanırsınız. Önemli olan yarın sabah tekrar işlem açabilmek. Yani bu tarafta maalesef şuradaki düşüşte çok fazla insan ne risk yönetimi, ne para yönetimi yaptı, ne de farklı bir şey yaptı. Bu tarafta arkadaşlar maalesef çok kötü bir süreç atlattık. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız adam şurada verdiği malları artık yerine koymaya çalışıyor. Bu tarafta dediğim gibi önemli bir destek bölgesine dokunduk. Burası aralık olarak 118.40 ile 130 lira 10 kuruş arasına tekabül ediyor. Yayınları izleyenler varsa Market Cycle diye, yani market döngüsü diye yaptığım bir yayın var. Artık buralar market döngüsünde umutsuzluk evresi arkadaşlar. İnançsızlık, umutsuzluk evresi. Her şey bitti, her şey yok oldu. Maalesef bütün trendler bakın bu evrede başlıyor. Yani bütün trendler bu evrede başlıyor. Ha, şunu sorabilirsin kardeşim, aşağıya gelirse bu tarafı stoplayacak mısın? Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu tarafı stoplamayacağım.
Artık bu tarafı izleyeceğim. Herhangi bir ekleme yapmayı da düşünmüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. 6 ayla 9 ay arası bu tarafta bir vadem var. Bu tarafı artık izleyeceğim. Dediğim gibi ortalamada fena bir yerden maliyetlendiğimi düşünmememe rağmen arkadaşlar hala burası halka arz fiyatından görebiliyor musunuz bilmiyorum. %210.83 primli. Halka arz endeksiyle kıyasladığımız zaman aynı ölçek üzerinden arkadaşlar halka arz endeksi bu tarafta, çok özür diliyorum. %200. Niye böyle oldu? Bir saniye arkadaşlar. Çok özür dilerim. Sabahtan beri grafik bakıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Halka arz endeksi %55.79 primli. Yani Vişne Madenciliğin halka arzından sonra halka arz endeksi %55.79, %56'ya yakın bu tarafta bir prim göstermiş. Vişne Madencilik tarafı hala halka arz fiyatından %215.44 primli gözüküyor. Vişne Madencilik tarafında durum bu şekilde arkadaşlar. İçeride maalesef çok fazla insan kaldı. Bu tarafla ilgili de elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yayınlar yapmaya çalıştım. Bu tarafta durum maalesef böyle oldu arkadaşlar. İçeride kalan herkese umuyorum bir an önce zararını çıkarır. Bu taraf umuyorum bir an önce toparlar. Fakat Ağustos'un birinden beri söylediğim bir şey var. Arkadaşlar, bilmediğimiz işler, bilmediğimiz sektörler, iş yapmaya kalktığımız zaman maalesef sonuç bu şekilde gerçekleşiyor. O yüzden bu işin muhakkak ama muhakkak, yani boş beleş adamları takip edene kadar bu işi öğrenmeye çalışırsak, ben arkadaşlar eğitim veriyorum. Bakın birebir online. Birileri eğitim alıyor, kendini geliştiriyor. Ya bu işte bakın finansal piyasalar, şurada grafikler, bilançolar, bilmem neler. Arkadaşlar şu videoyu izleyen herkes birbirinin cebinden para çalmaya çalışıyor. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Yani senin kazancın benim kaybım. Benim kazancım senin kaybın. Ortada sıfır bakiyeli bir oyun var. Bakın bu bakiye sıfır bakiyeli bir oyun var. Herkes ortaya bir para sürüyor. Kimisi bunun matematiğini yapıyor, kimisi yapmıyor, kimisi all in giriyor, kimisi risk yönetimi, para yönetimi yapıyor, kimi formasyonlarla işlem yapıyor, yaptığı, çizdiği formasyonlara aşık olmuyor. Diyor ki asıl olan trendtir. Trend yapısı nerede kırıldı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Burada kırıldı ve işin komik tarafını söyleyeceğim. Bu taraftaki formasyon yapımız da hala bozulmuyor.
Anlatabiliyor muyum bilmiyorum artık. Yani bu tarafta sadece vişne madenciliğe bakarak da bir şey çözemezsin. Cuma günü ABD tarafında yıkım oldu. Türkiye'de iç dinamikler var. Ham madde fiyatları var. Endeksin gelebileceği noktalar var. Endekste kırılımlar var. XU yüzde, XU 0.30'da. Bu tarafta nezle olduğu zaman benim hissem grip olacak mı olmayacak mı? Bunların muhasebesini yapmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü birileri bunların muhasebesini yapıyor. İşi bu, mesleği bu, hayatını bundan kazanıyor. Sen kendi işinde nasıl niş bir iş yapıp bu tarafta işte seni insanlar parmaklarıyla gösterip ya bu adam uzman diyorsa bu da bir meslek arkadaşlar. Yani burada daha önce söyledim, yine söylüyorum. 100 kişi bu işi yapıyor. 93 kişi para kaybediyor. 6-7 kişi para kazanıyor. O 93 kişi o 7 kişinin hayatını finanse ediyor. Yaşam şartlarını, hayat şartlarını finanse ediyor. O yüzden arkadaşlar bu işe zaman ayırın, emek ayırın. Bunu yani içeride kaldıysanız arkadaşlar ben eğitim veriyorum diye söylemiyorum. Fakat bu işi öğrenmeye çalışın. O dedi aldım. Burası bu dip dedi aldım. Arkadaşlar bakın bir yere varamazsınız. Hala bakın çok önemli şeyler anlatıyorum. Adam şey diyor, nereden dönecek diye soruyor. Ya ben nereden döneceğini bile biliyor olabilir miyim ya? Veya bu tarafta video çeken birisi arkadaşlar bunun nereden döneceğini bile biliyor olabilir mi sizce? Ya sizin bu aklınız alıyor mu ya? Yani nereden dönecek? Ya arkadaşlar bunun nereden döneceğini bakın daha önce söyledim, yine söylüyorum. Burada tahtayı yapan arkadaş dışında kimse bilmiyor. Tahtayı kim yapıyorsa o biliyor arkadaşlar. Yani market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız sadece o biliyor ve bu adam hanımına bile söylemiyor. Çünkü hanımına söylerse hanımı kardeşine söyleyecek. Kardeşi arkadaşına söyleyecek. Arkadaşı birine söyleyecek. O bana söyleyecek. Ben burada döneceğim yayında diyeceğim ki veya Twitter'da diyeceğim ki arkadaşlar burası dip. Yani kahraman olmaya çalışıyor birileri, farkındayım. Fakat daha önce söyledim, yine söylüyorum. Arkadaşlar burası oyun alanı değil. İnsanlar buraya çoluk çocuklarının rızkını yatırıyor. Bu tarafta bakın sermayemin %4'ü arkadaşlar. Hepsini ben buradan kaybetsem yarın sabah hayatıma devam edebiliyorum. Rakamlara takılmayın. Ben burada gösterirken 1 milyon lirada 40 bin lira gösterdim.
Ya bu paranın tamamı batsa ben sabah hayatıma devam edebilirim. 2 milyon lirada 80 bin lira. 3 milyon lirada 120 bin lira. 5 milyon lirada 200 bin lira. Her şey bakın planlı arkadaşlar. Zararımı hesapladım, karımı hesapladım, stopumu hesapladım, paramın maliyetini yazdım. Yani bunları yapmak zorundasınız. Bir de bir tek çıkarken para kazanılmaz. Arkadaşlar bakın şurada %36'lık bir düzeltme oldu. Az bir rakam değil. 100 bin lirada 40 bin lira para yapıyor. Aşağıda dönersin, malını yerine koyarsın. Arkadaşlar cebine 40 bin lira para kalır net. Yani bunlara dikkat etmekte fayda var. Valla anlatıyoruz arkadaşlar da yani neye nereden baktığınızla alakalı. Birileri masal anlatıyor. Masal anlatan adamlar daha çok izleniyor. Daha çok takip ediliyor. Ben burada reel bu işi nasıl yapıyorsam, nasıl biliyorsam sadece onları anlatacağım. Çizdiğiniz hiçbir şeye aşık olmayın arkadaşlar. Burada ben hiçbir şeye güvenmem. Ne formasyona güvenirim, ne o onu dedi, ne bu bunu dedi. Bir, risk yönetimi, para yönetimi yaparım, ona güvenirim. İki, istediğim an, bakın arkadaşlar, canım istediği an masadan kalkarım. Ben bozdum oynamıyorum diyebilirim. 40 bin lirayla girersem 1 milyon lirada canın istediği an dersin ki aa senle mi uğraşacağım, sıkıldım dersin, kalkar gidersin. Şekil A, canım istediği zaman tekrar masaya otururum arkadaşlar. Şurada 2000 lira işte ne kadarsa zarar ettim. Döndüm burada aşağıda yerine koydum. 38 bin lira para kazandım. Örnek olarak söylüyorum, rakamlara takılmayın. Ne demek istediğimi birazcık matematik bilgisi olan insanlar çok net anlıyor. Arkadaşlar bir an önce bakın, bir an önce Türkiye'de hayat çok zor. Hepimiz belli yaşın üstünde insanlarız. Para çok zor kazanılıyor. Muhakkak ama muhakkak bu işi yapacaksanız bilerek yapmaya çalışın. Benim kardeşhane, abi olarak, kardeş olarak ne diyorsanız size tek tavsiyem o olacaktır. Paşamalum@gmail.com pasamalum@gmail.com. Arkadaşlar birebir online eğitimlerimiz var. Ben eğitim satmıyorum arkadaşlar. Bakın eğitim satmıyorum. Birebir online veriyorum. Eğitim almak isteyenler de buraya mail atsın. İnanın bana çok daha hesaplı olacaktır. Yani burada yaşadığınızın 1000 katı tecrübe kazanacaksınız ve çok daha ucuza gelecektir size arkadaşlar. Aklınızda olsun. İlla benden alın diye de söylemiyorum. Fakat birebir online alın. Çünkü karşınızdaki adam size bunu video olarak çekip gönderdiği zaman hiçbir şey anlamazsınız. İzlersiniz geçersiniz arkadaşlar. Fakat birebir online aldığınız zaman bu size ömür boyu bir şeyler katar. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.